Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle M T A'da takılacağız, gezeceğiz, ede- edeceğiz, yapacağız bir şeyler işte. Nereye gitsek diye düşünüyorum bir de. Dur şuradan ışını, ışını alalım be. Nereye gidelim? Şu sanayiye gidelim, sanayiye gidelim. Gidelim. Çok hızlandık. Neyse şuradan. Nereye gidiyor ki buraya? Pek bilmiyorum burayı da. Dur ya, kafamıza göre ışınlanalım bir yere. Şurada, şuraya gidelim. Şurası güzel bir yanlama yeri. Biraz burada bir yanlayalım. Sonra gidelim başka bir yere yapalım, gezelim. Gezelim mi? Takılalım. Ya, bir şu ayarı tutturabilsem. O araba nasıl ta şeye vurup kaldırıma vurdu ya. Uf, kaldırıma vurmayı, vurmasaydı çok iyiydik be. Bak yine vuruyor ha kaldırıma. Of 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 of. Yanı kes. Ha, ben genelde farklı marka arabalarla yapıyordum da. Onda bu kadar güzel olmuyordu. Bak bunda daha güzel oluyor. Neyse devam edelim şöyle. Biraz da yollarda turlayalım ya. Hep böyle böyle. Değil mi? Ucundan bir dokundurduk arabayı duvara da bir şey olmaz. Şu direklere gıcık oluyorum ya.
Arabayı biraz galiba fazla ba- bastım yere doğru, ondan tamponu şeye vuruyor yere. Kaldırma daha doğrusu. Ha biraz da turbo basalım ya. Turbo unuttum ben turboyu. Of. Aha uçtuk aşağı. Obo denize uçtuk zaten. Şunu alalım bari. İyi çalıştı güzel. Bu arabayı arkadan çeker yapayım bari ya. Araba sıkıştı ya. Çeviremedim de arabayı. Farklı bir şey sürelim de. Ondan sonra zaten videomuzu bitiririz.
Yok ya, bu güzel değil. Tofaş sürelim, Tofaş vardı. Şuradan. Hemen şuradan klasik. Ya şu F doksanın modifiyesinden direkt oy güzel oldu. Biraz fazla basık oldu şey Tofaş'a göre bu. Biraz, e, neredeydi süspansiyon, aynen. Yükselt diyor ama yani yükselt. Bu arada güzel handler var. Bak mesela şurada ön kaldırma handi var bir tane. Bak bekle. Düz bir yer. Bak. Bak bak şimdi araba şaha kalktı. Hadi görüşürüz. İnşallah telif gelmez. Oo, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Gördüğünüz üzere direkt araba ön kaldırıyor, şaha kaldırılıyor. Oh, tam da on ikiden vurduk ağaca. Ya nasıl bir yere geldim ben ya? Ona altına nasıl geçtik lan biz onu hiç vurmadan. Hiç vurmadan geçtik ha altına. Araba batıyor. Tofaşımız batıyor. Battı galiba hatta. Bunu da nasıl alınıyordu? Dalmayı da unuttum. Neyse batıyor şurada işte. Şuradan bir ışınlanalım yine. Sonra vedamızı edelim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.